Merhaba arkadaşlar, Tek Alan kanalımıza hoş geldiniz. Karşınıza Şahin Göz arkadaşlar. 6 yıldız kopyalı R1 versiyonu 3150 civarında bir saldırı gücü var arkadaşlar. Şahin Göz'ü ben beğeniyorum. Tabii ki top top bir değil ama ben bunun <clears throat> stilini Magic'e benzetiyorum arkadaşlar. Nasıl Magic sadece L2 atarak birçok şey yapıyor. Bu vatandaş da sadece L1 atarak arkadaşlar çok güzel işler yapıyordu. Ki hala yapıyor bu arada. <laughs> L1 atıyorsunuz arkadaşlar, hem rakibin bir güç barını boşaltıyor, yanlış hatırlamıyorsam bir güç barıydı. Hem de kanama veriyor arkadaşlar. Ve rakibi tabii ki oynatmaz hale geliyor. Özel saldırı bir attığınızda 5 saniye, bu 5 saniye arkadaşlar 4500 kanama bence gayet güzel bir rakam. Aynı zamanda hedefin maksimum gücünün %40'ını alıyormuş. Yani bir güç barından birazcık daha fazlasını da alabiliyormuş arkadaşlar. Özel saldırı 2 hiçbir işe yaramıyor. Geçiyoruz onu. Kopya özelliği de arkadaşlar işte ok darbede rakibin kaybını ortmak için 60 saniyede 8000, yani böyle kalıcı bir neredeyse kanama veriyor arkadaşlar. %25 şansa sahipmiş. Bu durum her dövüşte sadece bir kere meydana gelir. Çok önemli değil. Bütün esprisi L1 arkadaşlar. Şimdi oyuna yeni eklenen hero'larla beraber biliyorsunuz sinerjilerle hero'lar biraz ekstra özellikler kazanıyor. Herkül'le de arkadaşlar enteresan bir sinerjisini gördüm. Bunu sizlerle beraber bir denemek istiyorum. En azından alternatif babda, yani elinde top hero'su olmayan oyuncular için tapları tupları gelene kadar kullanabileceği bir karakter olmuş mu diye bakalım. Şahin Göz rakibin gücünün bir güç çubuğunu boşalttığında, en az bir güç çubuğunu boşalttığında arkadaşlar 20 saniye boyunca süren, ki 20 saniye güzel bir rakamdır, %40 saldırı gücü arttıran bir hiddet alıyormuş ve bunu 3 tane kadar depolayabiliyormuş. Bu güzel bir rakam arkadaşlar. Biliyorsunuz biz normalde böyle %10'ları bile kullanıyoruzken burada %40 var ve bunu Şahin Göz açıkçası yani ortalama her dövüş diyebilirim. Bir iki tane falan üzerinde tutabilir. Yani %80'lik bir saldırı gücüne sahip olabilir. Hadi gidelim bir bakalım. Alternatif babda bu karakter nasıl olacakmış. Şimdi Şahin Göz'ün yanına, Şahin Göz kahraman olduğu için arkadaşlar, kahraman gördüğüm zaman beyaz manyetoyu mutlaka yapıştırıyorum yanına. Yine Eti Mangok'un %10'luk bir saldırı gücü vermesi var. Dark Hawk'ın neyi var hatırlamıyorum ama kritik oranını arttırıyordu. Bir de sanki hasar, kanama hasarını mı ne arttırıyordu? Herkül burada arkadaşlar iki şey birden yapıyor. Birincisi az evvel gördüğünüz %40 saldırı gücü. Aynı zamanda Herkül sıvı cesaret açıksa tüm kahramanlara ve kendisi de yaşıyorsa arkadaşlar %15 saldırı gücü daha veriyor. Yani Herkül %55'ten fazla bir saldırı gücünü sırf Şahin Göz'e veriyor. Hatta bunu üçlü yapabilirseniz arkadaşlar Yani %120 artı 15, %135 saldırı gücü veriyor Herkül Şahin Gözü arkadaşlar. %135 saldırı gücü. Yani arttırılmış saldırı gücü. <laughs> Şimdi L2'm dolmaya yakınken atacağım arkadaşlar. L2 dolmaya yakınken atacağız. Ve tabi rakibin de en azından bir güç barının olmasını. Üzerimizdeki hiddetlere dikkat ediyoruz. Çat, bir tane hiddetimiz geldi. Aha, iki tane geldi. Oo, ne kadar güzel. Yani rakibin L3. Oo bak bunu. Oha, 10.000 vurdu. <laughs> Kanamaya bak. Saniyede 3000 kaç yapıyor? 3700'den fazla kanama verdi. 3 hiddet. Koçum benim. Bak bak bak. Rakibin güç barı fullken atıyorsun, çift hiddet birden veriyor. <laughs> Bak bu çok güzelmiş ha. Bendeki 6 yıldız R1 arkadaşlar. Yani ortalama 5 yıldız R4'e denk geliyor. Arkadaşlar bu ortalama %135 arttırılmış saldırı gücü demek. Düz vuruşları 5000 5000 vuruyor yani. Kanamaları da güzel veriyor. Allah bereket versin. Dediğim gibi yani elinizde tapirolar mapirolar gelene kadar alternatif babda sizin işinizi görebilme potansiyeli var. Çat. Bir tane daha vuruyoruz. Hem rakibin güç barını kilitliyor. Her zamanki bildiğimiz klasik Şahin Göz. Yani rakibini oynatmıyor. Hem de Herkül'le beraber. Bilmiyorum küçük yıldızda Herkül'de bu sinerji var mı? Birazdan bakarız. Yani Şahin Göz'e renk kattığı aşikar. 10.000 10.000 ne güzel vuruyor lan bu böyle. Keşke doğal hali de böyle bir şey olsaydı. Çok iyi olmaz mıydı? Böyle sürekli hiddetler açabilen bir Şahin Göz. Bence oldukça keyifli olurdu. Kaç combo aldık? Ortalama şöyle baktığımızda 138 combo aldık. Şöyle küçükten hemen bir hesap makinesiyle bir bakalım. Şöyle böyle 138 dediğimizde. Arkadaşlar ortalama 4K civarında saldırıyla oynamış. Yani 6 R1 veya 5 yıldız R4 olsa da ortalama 4K saldırı gücü oynamış ve %135 arttırılmış saldırı puanı elde etmiş.
Yani en azından alternatif Bob'da bence güzel bir karakter. Tapınız tupunuz gelene kadar. Bir de şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Herküllerin şöyle alfabetik sıralayalım. Herküllerin küçükleriyle beraber de sinerjisi var mı ya da hani nerede başlıyor diye. Bu arada şu manzara çok güzel değil mi ya arkadaşlar? 3 yıldız Herkül, 4 yıldız Herkül, 5 yıldız, 6 yıldız. Yani yeni gelen Hero'nun her bir şeyi var abi. Ne kadar güzel bir şey ya. Şöyle bir bakalım. Burada var mı? Varmış. Yani 3 yıldız Herkül'le bile arkadaşlar sinerjiniz olabiliyor imiş. İyi, iyiymiş. Şahin gözünde de yalnız hiçbir detayı yok ha içinde. Hakikaten bak. <laughs> Hiç gram detay yok elemanda. Nerede lan bu beceri sınıfı? Bana çok soruluyor mesela Şahin göz. Çok, o kadar çok ki öf kafamı kaşıyacak vaktim yok. <laughs> Şahin gözü ben her zaman beğendiğimi söylemişimdir arkadaşlar. Her zaman özellikle bu L1 kombinasyonunu artık en azından yanına Herkül Reis'i de koyarsınız. %135 arttırılmış saldırı gücüyle beraber muazzam hasar verebilirsiniz. Odur, onu da göstereyim ben size. Şimdi kritik atma puanı fena değil. Zaten 10 binlere 10 binlere bolca gördük. Kritik hasar puanı da fena değil. Zırh puanı %11 zırh puanı ve blok becerisi küçük. Fakat şunu bir kere daha göstermek isterim. Herkül'ün kendisiyle olan sinerjisi var arkadaşlar. Diyor ki kahraman şampiyon Herkül hayattayken sıvı cesaret ustalığı kaynaklı zehrin etkisi altındayken, yani ustalıklardan zehri açtıysanız otomatik olarak %15 saldırı puanı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Kendisi de kazanıyor, herkes de kazanıyor. Orada %15, burada da %120 var arkadaşlar. 3 tane hiddeti getirebildiğiniz zaman %120 var. Toplamda %135 gibi bir dalgayı kazanmış oluyorsunuz. Tabi bu 6 yıldızında 5 ve 4 yıldızına da yine bakmak lazım. Kendisi olan sinerjisi kaç yıldızdan başlıyor ona da bakmak lazım arkadaşlar. Alternatif Bab'da kullanılabilecek fena bir karakter değil arkadaşlar. Şahin Göz ve Herkül Reis ufak ufak oyuna damgasını vurmaya başlamış gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.